Herkese merhaba sevgili izleyiciler. Bu da gündeme gelmediye hoş geldiniz. Evet, gündem bugün de oldukça yoğun. Hem içeriden hem de dışarıdan önemli açıklamalar var. Dolarla euro aldı başını gidiyor. Hepsini konuşacağız. BEİS Yönetim Kurulu Başkanı Murat Sururi Özbülbül de bizimle birlikte. Merhaba Murat Bey.
Merhabalar, bugün konu çok.
Evet, gerçekten öyle. Hem UniCredit'ten hem de Societe Generale'den de açıklamalar var ama önce içeriden başlayalım dilerseniz. Bu sabah yine e, kurlar rekor tazeledi. Her sabah aynı cümleleri kurar ol, olduk maalesef. E, şu anda dolar on bir yetmiş beşi gördü. Tabii Cumhurbaşkanı dün akşam kur ve e, faiz açıklaması yaptı. Ardından Powell'ın adaylığı, bunların hepsi tetiklemiş olabilir mi döviz kurlarını, ne dersiniz?
Şimdi e, bizim en büyük sıkıntımız neydi? Erdoğan'ın ve ekonomi yönetiminin ne yapacağını, Fed'in ne yapacağını bilemediğimiz için ne olacağını söyleyemiyorduk. Şimdi artık hem Fed'in ne yapacağı açıklığa kavuştu büyük ölçüde, hem de Erdoğan'ın ne yapacağı net olarak ortaya çıktı. Hani bundan aylar evvel bir örnek vermiştik. E, şey, Kovboy Kızılderili bölgesine girdi ama Kızılderililer onun cephanesinin silahının olmadığını biliyorlar demiştik ya.
Hı hı.
Şimdi Kızılderililer kovboyu yakaladılar. Bir direğe bağladılar. İki atın arasında e, işkence yapmaya götürüyorlar. Kovboy bak kendimi ne güzel taşıtıyorum diye övünüyor. Türkiye'nin şu andaki hali budur. E, işin açığı e, Erdoğan, daha evvel gene anlattığımız meşhur Nasrettin Hoca fıkrası, düşmeseydim de inecektim hikayesi. İş patladı. Yani Türkiye e, döviz bulamıyor. Kurlara müdahale edecek imkan da yok. Buna gerekçe buluyor.
Hı hı.
Bunun böyle olacağını söyleyen ekonomistleri, yani ekonomiyi bilen, ekonomi kitabı yazmaktan ziyade ekonomi kitabı okumaya vakit ayırmış insanları da mandacı olmakla itham ediyor. Tabii adama sorarlar, kardeşim o zaman yani bir mandacı varsa niye sen bu yap işlet devret e, projelerini e, Londra'da tahkim mahkemelerine götürüyorsun diye sorarlar. Yani Türk mahkemelerinin değil de Londra mahkemelerinin egemenliğini niye kabul ediyorsun? Bu mandacılık değil mi diye sorarlar adam. Şimdi e, görünen o ki Erdoğan vuruşarak çekilme stratejisini benimsedi. Yani bir Türkiye paldır küldür bir döviz krizine doğru gidiyor, bir dış borç krizine doğru gidiyor. Bunun suçunu da dış mihrakları atarak böyle zeytinyağı gibi üste çıkmaya çalışıyor iktidar. Yok yani bu iş öyle değil. Efendim bu fiyat artışları kur kaynaklıymış, oymuş buymuş. Tabii kur kaynaklı fiyat artışları muhakkak var ama kurun artmasının kaynağı Türk lirasının değer kaybetmesi. Türk lirasının değer kaybetmesinin sebebi de A K P'nin iktisadi politikaları ve yönetim biçimi.
Hı hı.
Bunu daha tek adam rejiminin ilk gündeme geldiği e, referandum öncesinde söylemiştim.
Evet.
Tek tek mecliste milletvekillerine dolaşmış, bütün gruplardan etkili milletvekillerine anlatmıştım. Ya yapmayın, etmeyin. Dünyada ilk defa serbest pazar ekonomisi, serbest piyasa ekonomisi uygulanan bir ülkede demokrasiden bir tek adam rejimine dönmeye kalkıyorsunuz. Bunun piyasa sonuçları çok vahim olur. Çok büyük güven kaybına neden olur.
Evet.
Türkiye'yi çok büyük bir ekonomik krize sokar demiştim. Dinlemediler.
Geldiğimiz noktada tam da bu. Evet. Dolar o yüzden bugün on bir yetmiş beş.
Tabii tam da bu. Yani bu neden değil, sonuç. Şimdi Erdoğan efendim bu fiyat artışı enflasyon değil bilmem ne falan filan böyle ortaya karışık bir takım laflar ediyor. Bu bal gibi enflasyondur. Enflasyonda sadece kur artışı etken değildir. Türkiye'nin e, bütçeyi ve parayı iyi yönetememesi, bu da çok büyük etkendir. E, devamlı olarak anlattığım gibi para değer kaybediyor. Paranın değer kaybetmesinin bir nedeni piyasadaki para miktarının artmasıysa diğer nedeni güven, itibar kaybıdır. Geleceğe yönelik belirsizliklerdir. Ya piyasalar durmuş vaziyette Ebru. Kimse kimseden mal alıp satmıyor. Ben hayatımda yani şöyle söyleyeyim kırk yıldır bir fiil yani yirmi yaşından beri öğrenciliğimden beri bir fiil piyasaları takip ederim. Toptancının mal satmaya korktuğunu ilk defa görüyorum. Toptancının deposunda mal var, satmıyor. Stok amacıyla değil. Ya diyor bunu satarsam diyor ya sattığım adam paramı ödemez, ödeyemez. Alacağımı tahsil edemem. Ya da alacağımı tahsil ettiğim zaman aynı miktarda malı yerine koyamam. Hele bir dursun bakalım ne olacak diyor.
Evet.
Üretici ham maddesini kullanmaktan korkuyor. Çünkü adam ham maddesini kullanıp bir yere bir fiyat veriyor. Ham maddeyi kullanıyor. Üretecek, teslim edecek, parasını alacak. Arada geçecek süreçte ham maddeyi yerine koyamayacağından korktuğu için üretici üretim yapmıyor. Fiyat veremiyor ya. Piyasada fiyat kayboldu. Yani e, şimdi burada tutup da suçu yok, dış güçlermiş, mandacılarmış, küresel gelişmelermiş falan filan böyle işi e, çorbaya çevirip de anlaşılmaz hale getirmeye gerek yok. E, iktidarın e, ekonomi politikaları çökmüştür.
Evet. Evet.
Türk lirası çökmüştür.
Peki Powell'ın yeniden adaylığı da etkili olmuş mudur?
Yani o çok etkili olmamıştır işin açığı. Yani bunların hepsi bir e, gerekçe. E, Powell'ın yeniden adaylığı ve işte şeyin Biden'ın e, enflasyona karşı mücadelesiyle ilgili konuşmaları Amerikan dolarını güçlendiriyor, güçlendiriyor. E, bu biliniyor zaten. E,
Peki psikolojik sınırımız nereye kadar gidecek Murat Bey? İşte on dedik psikolojik sınırı, on bir dedik, şimdi on bir yetmiş beşi gördük, artık öyle bir sınır kalmadı galiba.
Ebru, psikolojik sınır diye bir şey yoktur.
Ne dersin?
Hayır, zaten hiçbir zaman yoktu. Bu yani bir takım yazarların işte psikolojik sınır, psikolojik sınır diye böyle yuvarlak rakamları telaffuz ederler. İşte on derler, on iki derler, on beş derler. Ekonomide öyle bir psikolojik sınır yoktur. Yani dokuz, seksen altı buçuk neyse on da öyle bir rakamdır. Böyle yuvarlak rakam diye bir hesap yoktur. Ee, Şeyin, enflasyonun üst limiti yoktur. Paranın değer kaybının üst limiti yoktur. Bunu e, senin programında defalarca anlattım. Eğer sen parayı iyi yönetemezsen Venezuela durumuna düşersin. İşte Venezuela ne oldu? Bakın bugün Erdoğan çok açıkça Venezuela'daki politikaları uyguluyor. Yani orada e, uygulanan politikaların aynısını uyguluyor. Tek fark bizim Venezuela gibi hazır e, satabileceğimiz bir petrolümüz yok. Böyle kıymetli bir kaynağımız yok. İki, Erdoğan'ın yeni stratejisinde burada söylemiştik. Efendim e, kurları bırakacağım, gittiği yere kadar gidecek. E, ithalat yapılamayacak kadar pahalı olacak. E, içeride emek fiyatları çok ucuzlayacak. Biz e, Çin'den sonra dünyanın ucuz emek merkezi olacağız. Avrupa'ya da daha yakın olduğumuz için biz burada bir üretim üssüne dönüşeceğiz. Döviz kazanacağız. Yani Çin'in elli yıl evvel yaptığını şimdi yirmi birinci yüzyılda yapmaya çalışıyor ama üretim değişti, ticaret değişti, lojistik değişti. Bunların hepsi değişti.
Evet.
Atıp tutuyorlar işte efendim biz lojistik üssü olduk falan filan diye. Ee, mesela burada e, bir kuşak, hayır, şimdi bir kuşak bir yol projesini falan tamamen e, gözlerden ırak tutuyorlar.
Keşke olabilsek ayrıca.
Bu bir. İki, bu resmen emek sömürüsüne dayanan, e, ucuz emeğe dayanan bir politikadır. Ve bunun Türkiye'de yaratacağı sosyal ve siyasal huzursuzluklar Türkiye'de üretim yapmayı engelleyecektir.
Evet.
Bakın burada çok açık ve net olarak söylüyorum.
Peki, buyurun.
Bu kadar net.
Evet, peki e, dışarıdan da önemli açıklamalar var dedim. Malum süremiz de kısıtlı, o yüzden o, o konudaki görüşlerinizi de almak istiyorum. Hem UniCredit'ten hem de Societe Generale'den de açıklamalar geldi dedim. E, UniCredit diyor ki e, T L'deki değer kaybını önlemek için likidite kısıtlamaları uygulanabileceğini ve ilk olarak da rezerv kullanımına başvurulacağını ama bunun da yeterli olmayacağı için e, yeniden faiz arttırımının gerekli olacağını söylüyor. Societe Generale'de işte herkes Aralık'ta bir faiz indirimi bekliyor ama e, acil faiz arttırımı kararı gelebilir diyor Societe Generale'de. E, ikisinin yorumlarını da sormak isterim. Ayrıca UniCredit rezerv kullanımına başvurulabileceğini söylüyor. Bizim öyle kullanabileceğimiz, başvurabileceğimiz bir rezervimiz var mı? Ya da gerçekten bir faiz arttırımına gidebilme şansları var mı? Ne dersiniz?
Şimdi bu arkadaşlar e, Recep Bey'i tanımıyorlar. Bu duruşundan sonra ve kısa sürede bir rezerv arttırımına gidilmesi, yani bir ay sonra rez-, şey, e, faiz arttırımına gidilmesi neredeyse imkansız. Pas geçmek bile imkansız. Piyasalarda zaten bu imkansızlığı biliyor, ona göre fiyatlıyor. Yani, e, hızlı bir dönüş yapabilirler mi? Yapabilirler. Faydası olur mu? Sanmıyorum. Niye sanmıyorum? Çünkü belirsizliği daha da arttırmış olacaklar. Rezerv kullanılmaya gelince e, kullanacak rezervler olsaydı kullanırlardı zaten. Yani adama sorarlardı. Rezerv var da mı kullanmıyorlar? E, eksi otuz milyar dolarda olduğunu bütün dünya, otuz kırk milyar dolarda olduğunu bütün dünya biliyor. Neyin rezervini kullanacak? Yani gene kendi emanet bırakılan parayı kullanacak.
Ve bunun da sonu olmadığını herkes biliyor. Yani e, hani bizim dediğimiz işte kovboy Kızılderili bölgesine girdi, silah yok dediğimiz şey buydu. Elinde rezerv yok. Şeyleri arttıramıyor, faizlerle oynayamıyor. Bir riske girdi. Sonucu budur. Şimdi buradan e, bu girdiği yoldan çıkış yok. Çıkmaya kalkarsa daha da zor. Ve e, çıkmaya niyetleri de yok. Yani şimdi bir takım ekonomist arkadaşlar da aynı şeyleri söylüyor. Yapılması gerekenle yapılacak arasında bir fark var. Yapılması gereken hepimizin söylediği, ekonomi biliminin söylediği, rasyonel aklın söylediği şeyler var. Ama zaten A K P yönetimi Erdoğan bunları yapmıyor. Bizim e, bugüne kadar olanları bilmemizin sebebi de Erdoğan'ın bunları yapmayacağını, kendi bildiğini okuyacağını iddia etmemizden. E, ve Erdoğan buradan bir dönüş yapar mı? Bilmem, belki aklına eser yapar. Ama o zaman da bu yaptıkları tamamen anlamsız olur. E, yani ekonomik açıdan yorum yapmanın çok zor olduğu bir dönem. Ben herkese, bütün e, ekonominin aktörlerine çok büyük bir, kaotik bir iktisadi krize hazır olmalarını tavsiye ediyorum. Herkes kendi kişisel tedbirini, kendi kişisel yatırımını ona göre yapsın. Burada en büyük risk altında olan Türk lirasıdır. Bakın daha geçen gün konuşuyorduk.
Evet.
Dün yaptığımız program Türk lirasındaki düşüşe aldanmayındı. E ne oldu bugün?
Evet. Bugün on bir yetmiş beşi gördük.
Gördü. Yarın neyi göreceğini, on iki mi on iki buçuk mu göreceğini bilmiyoruz. Üstelik de dikkatle uyardığımız şeyler vardı. Aman başka dış koşullar var. İşte Halkbank vesaire gibi. Orada bir şey olursa ne olacağını hiç öngöremeyiz diye de şey yapmıştık. Yani bu şu anda ortada bir olağanüstülük yokken olan hal.
Evet. O zaman umut edelim kısa bir vadede olağanüstü durumlarda başımıza gelmesin. O zaman eyvah diyoruz gerçekten. Peki ben size çok teşekkür ediyorum. Yarın görüşmek üzere diyorum o zaman. Hoşçakalın.
Görüşmek üzere.